Elif bir asude nihal. Elif ki cümle cevabı havi bir nihayetsiz sual. Elif'in manası derim ama Elif bizatihi mana. Elif kelam, elif ilim, elif hikmet. Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmez isen bu nice okumaktır diye ünler Yunus Baba. Harcanan bunca yıllar, eskittiğin sıralar, yuttuğum tozlar, beşikteki bebeler gülmektedir haline. Elif'in aslı ne? Bezmi Eles'ten sorulmuştur. Ezel boşluğunda yankılanır durur. Aşıklık istidadı olanlar cevapların peşine düşer umutsuzca. Gözlerini feda etmiş de koca Veysel, gene de vakıf olamamış sırrına. Dile gelmiş sarı tambura Anadolu'nun bozkırında. Okudum mektepte vardım bir ere. Bir elif okudum, çok hesap çıktı. Bir elif üç nokta geldi bir yere, ezber ettim andan dört kitap çıktı. Okudum mektepte, vardım bir ere. Bir elif okudum, çok hesap çıktı.
Bir elif üç nokta geldi bir yere, ezber ettim anda dört kitap çıktı. Mürşidi Kamil'de dinledim kandım. Mürşidi Kamil'de dinledim kandım, Menarif sırrında girdim uyandım. Bu fena mülkünü bir kapı sandım, meğer değil imiş çarbabı çıktı. Bir nurdan halk etti bizleri mabut. Bir nurdan halk etti bizleri mabut. On iki tarikat bizlerde mevcut. Şemi olmuşum ispatı vücutu, Haydar kapısından cevabım çıktı. Haydar kapısından cevabım çıktı.